Ve Pendiksporlu futbolcular yeşil sahaya çıkıyorlar. Müsabakanın ilk düdüğü çaldı. Bucaspor maça başlayan taraf. Baskı var Buca'dan. Kaptı orada topu Cuma. Cuma'nın pası. Yerden pası kaleci Haydar Yılmaz'da kaldı. Cuma ilerliyor orada. Pası. Bucaspor atakta. İçeriye bir orta. Dışarı çıkıyor. Out. Gökçan. Erhan. Sol kanatta Pendikspor. Sertaç Çam şimdi. Pendikspor taraftar grubu Magnifico'nun büyük desteği var Pendiksporlu futbolculara. Tarık sağ kanada doğru geçmedi pas. Görkem içeri kat etti. Görkem'e pas yerden. Gökçen'in vuruşu defanstan döndü. Erhan Kara'da kaldı top sol kanatta. İçeriye orta, tekrar defansın müdahalesi var. Köşe vuruşunu kullanacak Pendikspor. Köşe vuruşu pas olarak kullanıldı. Ön direğe doğru bir orta. Kalecide kaldı. Sağ kanattan ilerliyor Bucaspor. Pendikspor'un hızlı oyuncusu Sertaç Çam araya girdi. Topu kaptı Pendikspor. Şimdi Sertaç. Pas verecek arkadaşını aradı Sertaç. Gökçan'a ulaştırdı. Gökçan. Önemli vuruşları var o noktalardan. Serdar Cansu'yu tercih etti. İçeriye orta Serdar'dan. Defans vurdu kafayı. İçeriye orta. Defans vurdu kafayı ve uzaklaştırdı. Erhan. Sertaç'a pas. Offside yok. Oyun devam ediyor. İçeriye orta. Kaleci iki hamleyle kontrol etmeyi başardı. Karşılayan Serdar Cansu. Enes. İçeriye orta. Orada seken bir top, karambol. Tarık Tekdal uzaklaştırdı. Uzun pas şimdi sağ kanada Gökçan Kaya'nın olduğu noktaya doğru. Gökçan iyi kontrol etti. Zahit. Zahit'in yerden pası Görkem iyi sakladı. Gökçan defanstan döndü. Köşe vuruşunu kullanacak Pendikspor. İçeride Tarık Tekdal hareketli, Görkem hareketli. Ön direğe doğru Mesut vurdu kafayı. Görkem'de kaldı. Görkem içeriye. Kaleci kontrol ediyor.
Serdar. Serdar'ın koşusu sağ kanattan Görkem Bitin içeride. Serdar ceza sahasında. Yerden pası, defansın müdahalesi. Emir. Yüksek bir top. Erhan Kara'yı kontrol etti. Sol kanatta içeriye pas. Yerden. Gökçan vurdu. Sen out'a çıkıyor. Gökçan. Gökçan şık bir çalım. Gökçan yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Orta hakem oynayın dedi. Sertaç Çam. Sertaç hızlı bir oyuncu. Sağ kanattan ilerliyor. Pası Görkem'e. Görkem çekti topu. Pasını da ulaştırdı Zahit Funda. Zahit'in pası. Gökçan. Tekrar Zahit. Zahit ceza sahasında. Sol kanada pas. Yetişebilecek mi Erhan? Erhan yetişti. Defans o noktada. Bucaspor taçı kullanıyor. Sol ayağına hakim bir isim Erhan Kara. Yerde kalan Bucaspor'da bir oyuncu var orada. İki oyuncuyu da uyardı maçın orta hakemi Enver Aydın. Orada ikili mücadele devam etti. Maçın orta hakemi sarı kartını çıkardı. Kime çıkacak diye bakıyorum. Tarık Tekdal'a ve Onur Özcan'a birer sarı kart çıkıyor. Şimdi düdük geldi. Serbest vuruş direkt kaleye. Seken top kalecide kaldı. Karşılıklı top kayıpları. Büyük bir mücadele var. Bucaspor sol kanatta atakta. Yerden içeriye bir orta. Tarık Tekdal girdi araya. Serbest vuruş için topun başına Mustafa Hüseyin. İçeriye ortası. Kaleci Haydar Yılmaz açıldı. Karambol var. Hakemin düdüğü geldi. Görkem'i geçti top. Zahit o noktada. Zahit yerde kaldı. Zahit'e yapılan hareket faul. Tek kişilik baraj var Bucaspor'dan. Erhan. Erhan'ın içeriye ortası. Atak devam ediyor Pendikspor adına. Erhan. Erhan saklıyor topu. Pasını ulaştırdı Serdar Cansu. Serdar'dan bir top kaybı. İlerliyor Bucaspor Berke ile. Berke'nin pası. Sertaç Çam hızlı yetişebilecek mi? Kademeye girdi Sertaç Çam. İçeriye yerden bir orta. Cuma. Cuma'nın pası. Sol kanatta Bucaspor. İçeriye orta. Arka direğe doğru. Top dışarıda, kale vuruşu kullanılacak.
Ön direğe bir orta. Gökçan. Gökçan vurdu. Az farkla top dışarı çıkıyor. İkinci yarıya en az 2 dakikalık uzatma dakikası ilave edildi. Şimdi sağ kanatta Zahit Fındık ilerliyor. Zahit geçti. Zahit yerde kaldı. Zahit'in faul yaptığını belirliyor maçın orta hakemi. Serbest vuruşu Bucaspor kullanacak. İçeriye bir orta. Bir şut. Kaleci Haydar Yılmaz dikkatli ve kontrol etti topu. Rakip futbolcunun yüzüne çarpan top yerde kalıyor ve orta hakemden ilk yarının son düdüğü geliyor. Devre arasına 0-0'lık eşitlikle giriliyor. İkinci yarıda güneş etkisini gösteriyor Pendik semalarında. Tarık'tan pas Görkem'e. Görkem sakladı topu. Görkem, Görkem'in formasından çekiliyor. Bir de sarı kart çıkıyor. Bucaspor'da Yalçın Heyecan Kaya'ya. Serbest vuruş için topun başında Mesut Özdemir. Mesut pas olarak kullandı. Görkem ceza sahasında. Görkem kaydı. Buca'da kaldı top. Solda Sertaç var. Sertaç'a pas. Sertaç Çam içeriye baktı. Açtı yerden ortasını. Geçen top. Defansın müdahalesi var. Etkili bir atak Bucaspor adına. Cuma. Atak devam ediyor. Tarık girdi araya. Serdar Cansu'dan Tarık'a pas. Tarık kalecisi Haydar Yılmaz'a döndü. Pendikspor'un atağı devam ediyor. Sol kanattan Sertaç Çam. Görkem. Görkem sağ kanada mükemmel bir pas. Zahit Fındık o noktada. Zahit. Zahit çekti topu. Serdar Cansu şimdi. Erhan'ın yerinde müdahalesi. Pendikspor'un etkili hata var sol kanatta. Sertaç Çam. Görkem'in koşusu var. Kaleci dikkatli. Açıldı ve aldı topu. Serbest vuruş için düdük geldi. İçeriye orta. Defans vurdu kafayı. Pendikspor'un hata devam ediyor. Yerde kalan Berkay. Oyun devam ediyor. Hakemden düdük gelmedi. İçeriye bir orta. Kaleci Haydar Yılmaz tek hamleyle kontrol etti topu. Bucaspor atakta. Faul kararı. Serbest vuruş kullanacak Pendikspor. Sağlık görevlileri sedye ile oyun alanına dahil oldu. Serdar Deliktaş yerinde müdahale yaptı. Serdar Cansu'da kaldı top. Serdar Cansu'nun uzun pası Onur. Onur iyi kontrol. Onur'un vuruşu. Direğin dibinden top dışarı çıkıyor.
İkinci yarıda oyun çok fazla durdu diyebiliriz. Yine Bucasporlu bir futbolcu yerde. Maçın orta hakemi o noktada. Yerde kalan oyuncu sedye istedi. Mustafa Hüseyin Seyhan oyun alanının dışında. Şimdi ayağa kalktı. 80. dakikanın içerisindeyiz. Kaleci Şener'in kale vuruşunu kullanmasını bekliyoruz. Bir ara pas şimdi. Tehlikeli geliyor Buca. Bir vuruş. Top ağlarla buluştu. Maçın orta hakemi golü veriyor. Müsabakanın 80. dakikasında Bucaspor 1-0 öne geçiyor. İçeride hareketlilik var. Muhammed kullandı serbest vuruşu. Defansta Onur'un kafası var. Şimdi defans uzaklaştırdı topu. Ahmet Erhan Karay'la konuşuyor. Onur Eriş de o noktada. Kaleci Şener kalesinde dikkatli. Düdük geldi. Serbest vuruşu Muhammed kullandı. Barajdan döndü. Dönen topu tamamladı Gökçan. Tekrar defansın müdahalesi. Atak devam ediyor Pendikspor adına. Oyun devam ediyor. Erhan Kara. İçeriye baktı Erhan. Defansta Onur Özcan müdahalede bulundu. Muhammed'in vuruşu tekrar defanstan dönüyor. Ceza sahası içerisinde rakip futbolcunun itirazları var. Şimdi serbest vuruş kullanılacak. Pas olarak kullanıldı Mesut Özdemir. Taç kullanılacak. Golü arıyor Pendikspor. Muhammed kullandı serbest vuruşu. Top dışarıda. Topun başında Mesut var. Muhammed pas olarak kullanıldı. Can. Serdar Cansu şimdi. Tekrar Gökçen. İçeride kalabalık bir Pendiksporlu oyuncu grubu var. Serdar Cansu'nun ortası. Bir kafa Berkay'dan. Kaleyi bulan bir vuruş olmadı. Serdar Deliktaş. Pendikspor'un hata Onur. Onur'un pası Serdar'ın bulunduğu noktaya doğru. Defansta Onur Özcan girdi araya. Yeni bir atak Serdar Cansu. İçeriye doğru.
Maçın orta hakemi maçı bitiren düdüğünü çalıyor. Müsabakanın kazananı konuk ekip Bucaspor oluyor. 1-0 üstünlüğüyle maçtan galip ayrılan taraf konuk ekip Bucaspor oluyor. Maçın anlatımında ben spikeriniz Samet Övüç, kamerada Ece Muyucu, teknik masada İrem Aydın sizlerle birlikte olduk. Bir sonraki müsabakada görüşmek üzere. Pendikspor YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.